Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Dünya virüsün etkisi altına girmiş durumda.
Çin'in Wuhan kentinde bundan tam 90 gün önce 12 Aralık 2019'da ortaya çıkan yeni koronavirüs başka pek çok ülkeye 1-2 hafta içinde bulaşmasına, ardından çok hızlı bir küresel yayılım göstermesine rağmen Türkiye olarak süreçte büyük bir başarı gösterdik.
Dünyayı esiri altına alan yeni tip koronavirüsü vakasına dün ilk kez Türkiye'de de rastlandı.
Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca gece yarısı yaptığı basın açıklamasında Avrupa üzerinden gelen erkek bir hastaya virüs teşhisi konulduğunu söyledi.
Hastanın virüsü Avrupa teması üzerinden aldığı bilinmektedir. Dış dünyadan tamamen izole edilmiştir. Hasta bir erkektir ve genel durumu iyidir.
Koca hasta mahremiyeti açısından herhangi bir bilgi paylaşmazken bir veya birkaç vakanın salgın niteliği taşımadığını belirtti.
Hasta mahremiyetinin korunması açısından detaylı bilgilerin paylaşılması uygun bulunmamıştır. Bir veya birkaç vaka salgın olarak görülmemelidir. Bu durum sadece virüsün ülkemiz sınırlarına girdiği anlamına gelir.
Virüs alınacak tedbirlerden daha güçlü değildir diyen Sağlık Bakanı zorunlu olmadıkça yurt dışına çıkılmasının uyarısında bulundu.
Risk söylediğim gibi somut, tedbirlerse basittir. Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Yurt dışına lütfen zorunlu olmadıkça çıkmayalım. Bakanlığımızca bildirilen koronavirüsten korunma kurallarına mutlaka uyalım. Tedbirlerde anahtar kelimemiz bildiğiniz gibi 14'tür. Elleri tam hijyen sağlayacak şekilde yıkamaktan hangi durumda sağlık kuruluşuna başvurulacağına dek kurallar şeklinde her şey açıktır. Bakanlığımız ve tüm birimleriyle devletimiz koronavirüse karşı mücadelesini planladı. Vatandaşımızdan beklediğimiz 14 gün kuralına ve 14 korunma kuralına uyarak bu mücadeleye güç vermesidir.
Ayrıca Sağlık Bakanlığı hudut ve sahil çalışanlarının izinlerinin iptal edildiğini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra'da çalışan tüm personelin yıllık izinleri koronavirüs nedeniyle iptal edildiği ifadeleri kullanıldı.